Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz FIFA Mobile'a. En son 3. maçı yapıyorduk. Şu an ikinciyiz. 4 puanımız var. Hatırlıyorsanız ilk maçımızda 1-1, ikinci maçımızda 2-0 yenmiştik. Şimdi bakalım Bayern Münih karşısında ne yapacağız? Bakalım güzel şeyler sergileyebilecek miyiz? Gol atacağız mı? Hiç bilmiyorum. Bayern Münih çok iyi bir takım çünkü. Yükleniyor. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız yoruma hangi videoları çekmem gerektiğini yazın arkadaşlar. Ne tür videolar çekeyim, hangi oyun oynayayım yazabilirsiniz yoruma arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Galatasaray başlayacak maça. Icardi pasını verdi Zaha. Icardi. Arkadaşlar yani şu an ben oynarım yani çok iyi oynuyorum. Boy. Sürdü topu Boy. Ortada birini mi görecek Boy? Ortayı yaptı Boy. Icardi. Offside. Boy'un burada mükemmel bir ortası. Icardi'nin kafası. Ama offside dedi hakem arkadaşlar. Şimdi uzağa oynadı kaleci. O. Muslera sende mi? Abdülkerim. Neyse kale vuruş. Direkt oynadım. Nelson. Abdülkerim oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır abone gelmiyor. Lütfen abone olun. Mertens şimdi. Oo, Mertens şov. Oo. Arkadaşlar Mertens şov yaptı. Icardi, Icardi. Pasını verdi şimdi. Wilfred Zaha. Kerem Demirbay'mış. Kerem Demirbay. Şimdi oynadı şimdi. O da Mauro Icardi. Mauro Icardi şut savunmaya. Kane, Harry Kane. Nelson. Hayır. Nelson, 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 Nelson. No. Hayır. Angelino. Bravo Nelson. Angelino. Bravo. Hayır. Zaha not. Ya hayır, hayır yapma. Kane geliyor. Kane. Bravo Nelson. Sanaya kaptırma. Bravo. Zaha. Hayır. Ne yaptınız? Coman gidiyor arkadaşlar gole. Hayır. Hayır. Bravo be. Şimdi Mertens. Dries Mertens. O. Oo, çalımı gördün mü? Torreira'da kaldı top. Torreira.
Zaha! Ah be arkadaşlar. Gol atıyorduk. Neyse korner. Kime atalım? Gördüm arkadaşımı. Nelson. Gol! Victor Nelsson. Victor Nelsson. Nelson be. Angelino'nun mükemmel ortası. Ayakla mükemmel şut ama. Gerçekten mükemmel şut. 1-0 yaptık. İlk yarı 1-0 bitecek. Bence. Hakem devam dedi. Ve ilk yarı sonucu Galatasaray 1-0 yeniyor Bayern Münih'i. Bayern Münih ikinci yarıya başlayacak. Başladı Musiala. Of, Torreira'ya bak. Bravo. Hayır. Icardi. Hocam. Ne hocam? Hocam bir şey yapmadım ya. Şöyle bir şey yapmadım. Neyse. Bravo Nelson. Boey koşuyor. Yapma Boey. Arkaya koşuyor. Nelson adama. Dalma. Muslera bravo. Bırak kendine. Oynadın. Angelino. Angelino bak. Gidiyorum. Hayır. Kaptırdım. Abdülkerim dal. Savunma penaltı da olabilir. Orada ne oldu arkadaşlar? Kerem, Abdülkerim ya da başka bir kaydı. Kendi arkadaşı Boey'i düşürdü yani. Neyse devam. Hayır. Yapma. Bravo be. Hayır hayır hayır. Erken gidiyor. Musiala izin verme. İzin verme. Bravo geliyor. Şimdi bas. Gördün mü orada? Torreira. Oynadın. Reza çalımına. Oo. Oo. Hayır yapma Zaha. Zaha. Bol koşu, bol koşu. Bravo Nelson. Hayır. Gidiyorlar, gidiyorlar. Gidiyor vallahi gidiyor. Yaptırma Ange. Yaptırma. Bravo Zaha uzak. Kerem'e isabet. Hayır. Gitti. Demirbay. Kerem Demirbay. Bizim. O çıkmadı. Kerem de Aktürk. Aktürkoğlu. Maç bitti. 1-0 yendik arkadaşlar. 1-0.
Biraz daha bir maç daha oynayalım. Hadi bir maç daha. Bir maç daha oynuyoruz. Lider olduk. Hemen Manchester'ın maçına girelim. Girelim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bakalım Manchester'a kaç kaç bit. İlk maçımız 1-1, sonra 2-0, 1-0 ve şimdiki maça bakacağız. Önümüzde gelenlerde hiç kaybetmedik. Bir beraberlik, iki galibiyet. Şimdiki maçı da alırsak 3 galibiyet, bir beraberliğimiz olacak. Arkadaşlar. Şimdi Manchester United ve Galatasaray maçı. Icardi ve Kerem'e çok güveniyorum. Zaha'ya da çok güveniyorum. Herkese çok güveniyorum. İnşallah 1 3 4 1 3 1 falan yeneriz. Çünkü ben bayağı böyle 3-0 4-0 istiyorum. Çünkü arkadaşlar, çünkü eğlencesi kalmıyor çünkü çok gol gelmeyince. Şimdi Zaha'ya hayır. Hayır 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 hayır. Eriksen gitti. Bruno Fernandes orada. Yapma. Martial yapma. Gitti Abdülkerim. Bravo Muslera. Bravo Muslera. Kerem Demirbay koşu. Bu. Çalımı gördün mü? Yaptın Torreira. Koşu. Hayır ya. Kaptırdım. Bruno. Yıl. Bravo Mertens. Bravo. Hayır, ne yaptınız? Ne yaptınız? Galatasaray ne yaptınız? Hayır yapma. Yapma. Abdülkerim. Oh. Bravo Abdülkerim. Arabasına. Oh, Icardi. Uzun koşu Icardi. Uzun koşu. Uzun koşu çıkarma be. Çıkarma be. O çıkmasaydı büyük ihtimal ortaya gol atabilirdik belki. Ama olmadı. Gel, gel. Hayır, gitme. Bravo Muslera. Muslera bugün şov yapıyor resmen arkadaşlar. O da yaptı. Bravo Muslera. Muslera ne bugün böyle? Bravo. Son şimdi. Uzun koşu yaptı daha.
Yaptın. Hayır. Yapma orada Zaha ya. Arkadaşlar çok kötü bir yerde. Çok kötü bir yerde kaybetti Zaha topu. İlk yarı 0-0. Zaha orada vursaydı, yakınlaşmayı düşünmeseydi orada gol atıp belki. Ama olmadı işte. Şimdi hadi. Oyna. Zaha şimdi. Wilfried Zaha oynadın. Hayır ya. Hayır ya. Nasıl aldı onu ya? Hayır Torreira. Kerem Demirbay yapma. Bu. Oo, çok iyi, bravo. Angelino bravo. Yapma. Yapma. Bravo. Yapma, evet. Bravo be. Zaha ya. Wilfried Zaha. Üst çalım. Bravo Zaha. Şimdi dön rakibinden. Dön. Dön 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 dön. O da. Hayır ya, yine mi offside? Offside oldu. Of ya. Bu arada Icardi çıktı, Bakambu gibi diyelim arkadaşlar. Bravo Abdülkerim. Mertens. Oyna Bakambu. Şimdi. Hayır ya. Kaç tane pozisyon kaçırdık biliyor musunuz? Arkadaşlar 100 kere gol şansı kaçırdık ya. Tam vuracakken alıyorlar hep. Oyna. Hayır. Hayır. Yenmemiz lazım bu maçı, hadi. Havadan. Şimdi Bakambu. Gol! Bakambu. 82. dakika. Kopenhag maçında da 1-0 yenilirken 89. dakikada attığı golü 1-1 bulmuştu. Bu sefer de 1-0'ı buldu Bakambu. Önümüzdeki 4 maçta 2 gol attı arkadaşlar. Bu golü sayarsak 2 gol attı yani. Çok güzeldi Zaha. Tebrik ediyorum Zaha'yı. 82. dakikada attı be. Nelson bravo. Hadi. Gol yemek de ne yaparsak yapalım. Mertens. Bakambu. Hayır. Bu ne? Bu ne? Nasıl kaçtı o? Nasıl kaçtı o?
Nasıl kaçtı ya? Maç bitti 1-0. Bayern Münih'i de yendik. Manchester United'ı da yendik. Çok iyiydik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bugünden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.